Selam. Matrix filmini daha önce hepiniz en az bir kez izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. 1999 yılında gösterime giren Matrix, Wachowski kardeşlerin yazıp yönettiği bir bilim kurgu filmidir. Ayrıca film ile ilgili bir de Matrix ve Felsefe adında bir kitabı vardır. Bugünkü konumuz da bu film hakkında olacak. Matrix'i herkesin gözdesi yapan şey, aradan neredeyse 23 sene geçmesine rağmen günümüzdeki filmlerin veremediği bazı mesajları vermesi. Özellikle ilk filmde Neo, hayatının %90'ını bilgisayar başında geçiren ve aynı zamanda yazılım şirketinde çalışan birisi olarak bize kendisini gösteriyor. Burada sıkıntı şu: Neo uzun zamandır peşinde olduğu bir şeyin ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyor, yani Matrix'in. Matrix öyle bir yer ki Morpheus'un da dediği gibi gerçekleri görmeni engellemek için gözlerinin önüne çekilmiş bir dünya bu.
Gerçekleri görmeni engellemek için gözlerinin önüne çekilen bir dünya.
Neo'nun buradaki amacı beynindeki bu simülasyon dünyayı kırıp gerçek dünyada yaşayabilmek. Yani bir nevi rahatça ve gerçekten nefes alıp görebilmek, tadabilmek veya dokunabilmek.
Uyan Neo.
Filmin bir noktasından sonra Neo aslında fiziksel güç ile değil de insanları beyin gücüyle yenebileceğini öğreniyor.
Ne?
Bu tam da Morpheus'un ve Neo'nun dövüş sahnesindeki yer.
Matrix'in elindesin.
Ve Neo belirli bir süre hırpalandıktan sonra Morpheus'a çok hızlısın diyor.
Bu da ne demek? Çok hızlısın.
O da sence hızlı olmamın böyle bir yerde bir önemi var mı diye soruyor.
Sence benim daha hızlı ya da daha güçlü olmamın bu yerde kaslarımla bir ilişkisi olabilir mi?
Ve sonra da bu soluduğunun hava olduğunu mu sanıyorsun diye ekliyor.
Tak tak.
Bu soluduğunun hava olduğunu mu sanıyorsun?
Burada Morpheus'un Neo'ya öğretmeye çalıştığı şey aslında beynini özgürleştirebilmek. Özgür bir beyin daha hızlıdır, bağımsızdır ve sorumsuzdur.
Evet, tamam.
Düşüncelerin önemi ve inandığın şey için çaba sarf etmek bulunduğun konumu etkiler. Yani demek istediğim düşüncelerimiz en az canlı varlıklar kadar canlıdır. Bundan daha sonraki sahnede ise atlama programında yeterince kendine inanmayan ve kendine yeterince güvenmediği için de asfalta çakılan bir Neo görüyoruz. Aslında bunu o sahnedeki özgürüm, demek ki özgürsen bir sorun yok cümlesini stresli bir şekilde kendisine söylemesinden anlayabiliriz.
Tamam. Sorun değil. Aklım özgür. Evet, aklım özgür. Demek ki sorun yok.
Yani burada da bir yolu görmekle o yolda ilerlemenin ne kadar farklı şeyler olduğunu görmüş oluyoruz.
Doğru. Bir sorun mu var dostum? Her zamankinden daha solgun görünüyorsun.
Ve evet, daha bitmedi.
Aslında bilgisayarım
Daha önceki Joker felsefesi isimli videomda bahsettiğim denge unsurunu Matrix'te kendi içinde işlemiş.
uyanık olup olmadığından emin olamadım duygusuna çıkartmadım insan.
Hatta bu sahnede Neo ve Kai'nin konuşmasına tanık oluyoruz. Ve arkasından şu konuşmalar geçiyor.
Peki o ne?
O sensin. Senin karşıtın, negatifin. Denklemin kendini eşitlemeye çalışmasının doğal bir sonucu.
Yani simülasyondaki eşitliğin iki ürünü olduklarını söylemiş oluyor. Sonra da duvardaki yazı beliriyor. Temet Noske.
Ben.
Bunun anlamı ise Latince'de kendini bil demektir. Yani zamana karar veren de kendimiziz. İlk filmin en başında ise Kain'in Neo'ya şöyle bir konuşma yaptığını görüyoruz. Bunun için sakın endişelenme. Bu kapıdan adım atar atmaz kendini iyi hissedeceksin. Kader denen saçmalığa hiçbir zaman inanmadığını hatırlayacaksın. Sen kendi hayatını kontrol ediyorsun. Unuttun mu? Al bir kurabiye ye. Söz veriyorum onu yediğinde kendini yağmur damlası gibi hissedeceksin.
Bunun için sakın endişelenme. Bu kapıdan adımını atar atmaz kendini iyi hissedeceksin. Kader denen saçmalığa hiçbir zaman inanmadığını hatırlayacaksın. Sen kendi hayatını kontrol ediyorsun. Unuttun mu? Al. Bir kurabiye ye. Söz veriyorum, onu yediğinde kendini yağmur damlası gibi hissedeceksin.
Yani özgür hissedeceksin diyor. Burada Neo seçimlerinin önceden belirlenmiş olma olasılığından, yani bir program olma düşüncesinden nefret ediyor. Kendini ve attığı adımı kendi seçimleriyle yapabilme özgürlüğünü elinde tutmak en büyük arzusu aslında. Ve her insanın kaderi kendi seçimlerinden oluşur. Ama kader seçimleri oluşturmaz. Bunu bildiği için de daha sonrasında kurabiyeden bir ısırık alıyor. Filmdeki en etkileyici sahnelerden bir sıralama oluşturursak benim ilk 5'te seçeceğim bir sahne var ki o sahne gerçekten muazzamdı. Kendisinin bir köle olduğunu fark eden Neo o kadar insanın uyanmayı beklediğini ve uyanmaya mecbur olduğunu gördüğünde ise kendini bu manzaranın dehşetinden alamamıştı. Filmin temel amacına baktığımızda köle halinde yaşayan insanların özgürleşme mücadelesini görüyoruz. Bunu insan beyninde zincirleri kırılmayı bekleyen bir duvar olarak da görebilirsiniz. Özgür düşünemeyen, özgür hareket etmeyen, özgür yaşayamaz.
Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan? Bunlar benim tansiyon haplarım.